Merhaba 5. sınıf öğrencilerim. Bugün sizinle Sosyal Bilgiler dersinin 1. ünite konusu olan Birey ve Toplum ünitesine başlayacağız. İlk konumuz sizin de hatırladığınız gibi olayların etkileri ve sosyal bilgilerin yararları konusuydu. İnsanların çevrelerinde ekonomik, siyasi, sosyal, kültürel birçok olay meydana gelmektedir. Bu olayların nedenleri, sonuçları birbirinden farklıdır. Bu olayların çok boyutlu olmasıyla ilgilidir. İnsanlar çevresinde yaşadığı tüm olayları sosyal bilimler ile anlamlandırır. İnsanlar yakın uzak tüm çevresinde olan olayların etkisi altındadırlar. İnsan hayatını evrensel boyutta etkileyen bazı olaylar vardır. Bu olaylar küresel ısınma, savaşlar, açlık, bulaşıcı hastalıklar ve doğal afetlerdir. Sosyal bilgiler dersinin yararları nelerdir? Neden görüyoruz bu dersi? Bu ders sayesinde istek, ilgi ve yeteneklerimizin farkına varırız. Etkin bir vatandaş oluruz. Haklarımızı, sorumluluklarımızı öğreniriz. İstek, ilgi ve yeteneklerimizin farkına varırız dedim ya arkadaşlar. Bu aslında çok önemli bir şey. Çünkü bizler istek, ilgi ve yeteneklerimiz sayesinde gelecekteki mesleğimizi belirleriz. Ve gelecekteki mesleğimizi de her zaman ilgi ve yeteneklerimize göre belirlememiz gerekir. Atatürk ilke ve inkılaplarını bilen, laik, demokratik, ulusal ve çağdaş değerleri bilip yaşatan bir birey oluruz. Yaşadığımız yer ve dünyanın coğrafik özelliklerini öğreniriz. Toplum içinde yaşamayı ve geçinmeyi öğreniriz. Bakın bütün bu bilgileri hangi ders sayesinde yapıyormuşuz? Sosyal bilgiler dersi sayesinde. Toplumsal roller. Bireylerin üyesi olduğu grup ve kurumlarda belirli rolleri vardır. Herhangi bir işte bir kimsenin üzerine düşen görevlere rol denir. Bireyler hayatı boyunca farklı grup ve kurumlarda farklı roller üstlenirler. Örnek verelim. Okulda öğretmen rolüne sahip bir kişi ailede baba ya da anne rolünü üstlenebilir. Her rol her bireye farklı sorumluluklar yükler. Bireylerin rollerini ve sorumluluklarını iki başlık altında inceleyeceğiz. Verilmiş roller ve sorumluluğu, kazanılmış roller ve sorumlulukları. Arkadaşlar, verilmiş roller dediğimiz rollerimizi bizler seçemiyoruz. Onlar bize biz istemeden verilmiş roller, yani kazandığımız roller değil. Mesela evlat olmak, anne ve babanın uyarılarına dikkate almak da sorumluluğu değil mi arkadaşlar? Abla olmak bizim rolümüz, ortak kullanılan odanın toplanmasına yardım etmek bizim sorumluluğumuz. Torun bizim rolümüz, büyük baba ve büyük anneyi ziyaret etmek bizim sorumluluğumuz. Teyze bizim rolümüz, ihtiyaç olduğunda yeğenlerine yardım etmek bizim sorumluluğumuz.
Bir de dediğim gibi kazanılmış roller var. Bu rolleri bizler seçiyoruz arkadaşlar ve onların da sorumlulukları var gördüğünüz gibi. Sınıf başkanı olmak, arkadaş, voleybolcu ve tiyatro oyuncusu. Sınıf başkanını biz isteriz değil mi arkadaşlar? Aday oluruz ve biz sınıf başkanı seçiliriz. Sınıf başkanının sorumluluğu neymiş? Öğretmenin verdiği görevleri yapmak. Arkadaş. Herkesle arkadaş olur muyuz? Olmayız. Arkadaşlarımızı kim seçer? Biz seçeriz. Sevinç ve üzüntülere ortak olmak onun sorumluluğu. Voleybolcu olmak. Çalışmışız, spor yapmışız, antrenman yapmışız ve voleybolcu olmuşuz. Sorumluluğu neymiş? Antrenörün belirlediği şekilde oynamak. Tiyatro oyuncusu. Oyuncularla işbirliği içerisinde çalışmak. Şimdi çocuklarım sizlerle etkinlik hazırladım. Etkinlik yapacağız. Beslenme, barınma, giyinme temel ihtiyaçlarımızdandır. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Toplumsal ihtiyaçların karşılanması için bireyler birlikte çalışmalıdır. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Takım çalışmasının başarılı olabilmesi için aynı yeteneğe sahip kişilerin bir araya gelmesi gerekir. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Aynı yeteneğe değil, farklı yeteneklerin bir araya gelip çalışması lazım. Şimdi gelelim yeni başlığımıza, haklar ve sorumluluklar. Kişinin bir şeyi yapabilme yetkisine ne diyormuşuz arkadaşlar? Hak diyormuşuz. Hangi haklarımız varmış? Temel olanları sayalım. Yaşama hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı ve dilekçe hakkı. Arkadaşlar dilekçe hakkı hakkında bilmenizi istediğim bir şey var. Dilekçe hakkımızı biz her zaman kullanabiliriz. Bir idari kuruma, bir mevkiye dilekçe yazabiliriz ve 30 gün içerisinde bize o dilekçenin karşılığını vermek zorundadırlar. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra bu temel haklarımızdan olan haklarımız bazıları yasa ile güvence altına alınmıştır arkadaşlar. Bazıları ise ahlaki nitelik taşır ve bu haklara saygı gösterilmesi zorunluluğu vardır. Ahlaki nitelik taşıyan haklarımıza örnek verelim. Sinema bileti almak için sırada bekleyen birisi sizin önünüze geçmeye çalışırsa hakkınızı çiğnemiş olur. Bakın ne diyor? Hak diyor değil mi arkadaşlar? Ama bizim şöyle bir anayasamızda bir madde var mı? Sinema bileti almak için sırada bekleyen bir kişi sizin önünüze geçerse 10 yıl hapis cezası uygulanır ya da 100 milyar para cezası uygulanır. Böyle bir anayasamızda bir yasa yok değil mi arkadaşlar? Ama demek ki neymiş? Sıra beklerken birisi bizim önümüze geçiyorsa bu bir ahlaki nitelik taşıyan yazısız bir kuralımızmış bizim. Sizden sonra gelen birinin sizden önce bilet alma hakkı yoktur. Bakın yine hak dedi değil mi arkadaşlar? O yüzden yine burada neyi görüyoruz? Biz ahlaki nitelik taşıyan yazısız kuralları görüyoruz. Bireyler sahip oldukları bu hakları korumak için Üzerlerine düşen görev ve sorumluluklarını yerine getirmelidirler. Sorumluluk. Neymiş bu sorumluluk? Kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesiymiş sorumluluk. Sorumluluğa bir örnek verelim. Bir öğrenci öğretmenine, okul yönetimine, sınıf arkadaşlarına karşı neydir arkadaşlar? Sorumludur. İnsanların kendi haklarının sınırını başka insanların haklarının sınırında bittiğini bilmesi sorumlulukların en önemlisidir. Yani bizim özgürlüğümüzün tanımını yapmış. Özgürlüğümüze ne demiş? Kendi haklarının sınırının başka insanların haklarının sınırında bittiğini bilmek sorumlulukların en önemlisidir demiş. Toplumsal yaşamın devamlılığı iş bölümü ve işbirliği ile mümkündür. Haklarımızı korumalı, sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var arkadaşlar. Hakkın bulunduğu yerde sorumluluk, sorumluluğun bulunduğu yerde hak vardır diyor. Kim demiş bunu? Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi gelelim arkadaşlar çocuk hakları konumuza. Çocuk haklarının bu kadar geç gelmesinin bazı sebepleri var arkadaşlar. Özellikle sanayi inkılabından sonra çocuk yaşta çok fazla işçi çalıştırılması, çocukların yetişkin insanlarla bir arada çalıştırılması ve onlardan daha az ücret verilmesi artık çocuk haklarının getirilmesini zorunlu kıldı. Şu an günümüzde Türkiye'de de bu sözleşme imzalanmış durumda. Bakalım neymiş çocuk hakları, ne zaman imzalanmış, bunları göreceğiz. Bütün çocuklar toplumun geleceğidir. Çocukların akıl, ruh ve bedensel yönden gelişimlerinin sağlanması için çocuk hakları oldukça önemlidir. Çocuk hakları hem ulusal hem de uluslararası alanda korunmalıdır. Çocuk hakları eğitim, sağlık, barınma, beslenme ve benzeri alanlarda çocuklara verilen kavramlardır. Beslenme, barınma, giyinme temel, zorunlu ihtiyaçlarımızdan, zorunlu haklarımızdan arkadaşlar. Eğitim hakkı, sağlık hakkı ve oyun hakkı toplumsal ihtiyaçlarımızdan, yani toplumsal haklarımızdandır bizim. Çocuk hakları 20 Kasım 1989 yılında Birleşmiş Milletler tarafından kabul edildi. Türkiye'de ise 14 Eylül 1990 yılında imzalandı. Arkadaşlar Türkiye 1990 yılında bu sözleşmeyi kabul etti ama bizler zaten millet olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde çocuk haklarına çok fazla değer veren bir millettik. Nasıl değer veriyorduk hocam, bunu nereden anlayabiliriz derseniz bizim 23 Nisan 1920'de neyimiz açıldı arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisimiz açıldı. Ve Mustafa Kemal Atatürk bugünü ne olarak ilan etti? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Bakın biz 1920'li yıllarda da zaten çocuklara çok fazla önem veriyormuşuz değil mi? Hem de arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk bu bayramı sadece Türk çocuklarına değil bütün dünya çocuklarına armağan etmiştir biliyorsunuz ki. Bizim milletimiz için kısacası bütün çocuklar her zaman önemliydi. Sizler için Çocuk Hakları Sözleşmesi'nden birkaç madde çıkarttım arkadaşlar, önemli maddeleri. Bunları sizlere özetlemek istiyorum. Uzun hallerini buradan okuyabilirsiniz. Şöyle biraz yakınlaşalım. Birinci maddemizde arkadaşlar 18 yaşına kadar herkesin çocuk sayıldığından bahsediyor. Burada 6. maddemiz var. 6. maddede çocukların yaşama hakkından söz ediyor. 7. maddede vatandaşlık hakkının mümkün ölçüde ana babasını bilme ve onlar tarafından bakılma hakkına sahiptir diyor. Yani her çocuk doğumundan itibaren isim ve vatandaşlık hakkına sahiptir diyor. 8. maddede taraf devletler çocuğun kimliğini, vatandaşlık, isim ve aile bağlarını koruma haklarına saygı göstermek ve bu konuda yasa dışı müdahalede bulunmamakla yükümlüdürler diyor. 13. maddede çocukların düşünce özgürlüğünden bahsediyor arkadaşlar. 14. maddede çocuğun düşünce, din ve vicdan özgürlüklerinden bahsediyor. 15. maddede ise gruplaşma ve barış içinde toplanma özgürlüğünü kabul ediyorlar. 15. maddede taraf devletler çocuğun gruplaşma ve barış içinde toplanma özgürlüğünü kabul ediyorlar. 24. maddede sağlık hakkından, 28. maddede eğitim hakkından, 30. maddede arkadaşlar kendi kültürlerini kullanma hakkından bahsediyorlar. 31. maddede çocukların boş zamanlarını değerlendirme ve oyun hakkından bahsediyorlar. 32. maddede ise çocuğun ekonomik sömürüye ve her türlü tehlikeli işe ya da bedensel, zihinsel, ruhsal, toplumsal gelişmesine zarar verecek nitelikteki çalıştırılmaya karşı koyma hakkı vardır. Yani çocukların gereksiz yere çalıştırılmaması gerektiğinden bahsediyor 32. maddemizde. Arkadaşlar benim konum bugünlük bu kadar. Sizlere ödev vereceğim. Lütfen ödevleri gruplardan takip edin ve evden çıkmayın. Sizleri çok özledim. Biraz daha dayanın. Zaman geçecektir. Bugünleri de atlatacağızdır. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.